Selamlar dostlar, bugün sizlerle birlikte Outlast oynayacağız. Ee, uzun zamandır oynamak istediğim bir oyundu. Ee, şöyle ben her şeyini ayarladım. As e, şey vardı, biraz sıkıntıları vardı kaçak indirdiğimiz için. Ancak İngilizce oyun, yani Türkçesini falan bulamadım birini. Dur. Türkçe halini bulamadığım için o yüzden birini bu şekilde İngilizce oynayacağız. Belki ikiyi Türkçe bulurum. Bilmiyorum. O da isterseniz tabii ki. Ee, o zaman hadi başlayalım biraz korkuya. Ee, biraz meyilliyiz de. O yüzden yani. Bir de abicim ya. Hani odanın ışığını da açmadım. Akşam çekiyorum, bir tek şey kameranın ışığı var. Au! Hayır, şuradaki malikaneye gidecek büyük ihtimal. Bunun götünü orada sikecekler, ben biliyorum. Hani amacı nedir ben de bilmiyorum. Ee, galiba götü kaşınıyor biraz. Benim de biraz korku dürtülerim kaşınıyor. Anlamadım. Ee, bu arada bu kadar korku oyunu çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, e, şimdi bu evimize bir girsin bakalım. Gireceğim mi dayı? Sağ çek, sağ çek, sağ çek. Bak burada bir güvenlik kulübesi var. Net. İçinden canavar böyle fırt diye çıkacak. Aha. El fenerini çektik. Arabanın anahtarını aldık. Burada ne var abi? Doküman var bir tane. İngilizce bilmiyorum, geç. Ne var? Pil. Al. Kamera. Al. Alacağım ya kendime de böyle bir kamera. Güzel bir şey. Belki dışarı videolara falan çekebilirim. Hatta shorts videolarıma da belki lazım olabilir. Bilmiyorum. Telefon kamerası pek de iyi değil. Ya da telefonumuz iPhone on bir alabiliriz. Bilmiyorum artık. Her nasıl giderse. Ya hızlıca şu oyuna başlayalım da. Boş ver. Hatta direkt ben koşacağım yani. Baya baya turlayacağım etrafı. Ne diyor? J, N falan bir şeyler diyor. Neyle ne yapıyoruz abi? Not defterimizi açıyoruz. Notice. Bacık. Close. Şimdi girsene lan eve. Heh. Yo, canavar manavar yok burada. O zaman şuradan eve gideceğiz. Aç kapıyı bezirgen başı. Mouse buton left, right, mouse buton. Anlıyoruz kardeşim. Koş diyorsun sen bana. Oo, bildirim geldi telefondan. Bu rüzgar da neyin nesi? Aman yarabbi. Kesin bu için bu evin içindeki vampirler bizim götümüzü sikecek. Left shift, shift basınca koş diyor. Aç lan kapıyı. Açın lan. Koca Murat geliyor. Açılmıyor. Buradan bir yere gideceğiz galiba.
Buradan gidilir. Bak. C T R L'e bas. Ahu! Bu kapı bizi sikmesin sonra. Buradan geçelim bakalım. Aç lan. Bir daha aç lan. Açmıyor. Atla. Merdivenden tırman. Demek ki pencereden gireceğiz. Kedi miyiz lan biz pencereden gireceğiz? Pardon. Ne, pencereden kim girer? O kadarını da bilmiyorum ya. Zıpla. Buradan da zıplayalım. Az çok İngilizcem bunlara yetiyor gibi bir şey ama büyük ihtimal böyle uzun yazı falan çıkarsa onları okuyamayacağım gibi geliyor. Fazla İngilizcem yoktur, kusura bakmayın. Buradan mı gideceğiz? Ben buraya girdiğimde canavar beni buradan aşağı itmezse ben de başka bir şey bilmiyorum. Hadi. İtmedi. Aman yarabbi dur, iteceğe benziyor. Işık aç. Yok bir şey. Tamam. Oo, bu da baya baya dökülmüş yani. Bir saniye, bir saniye. Kurtarın lan! Aa, geri gidebiliyormuşuz lan. Ama içeri girelim ki oyun sürsün değil mi? Şimdi gir abi içeri, gir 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 gir. Baskın baskın. Yaratıklara baskındır abi. Buradan buraya. Anayın amına koruma. Nereden geldi lan o ses? Aç. Hani sırf buraya kapatmışlar, oradan oraya dolanalım diye. Bak işte. Şunu kapatalım. Pili bitmesin. Kanman bir şeyler görürsem belki açarım. Pil var, al. R ile şarjör yenileyebiliyoruz. Yani şey yapabiliyoruz. Kameranın ee, pilini değiştirebiliyoruz. Burada bir doküman var, onu almayacağım ama. Sonuçta bir işime yaramıyor. Sırf zaman kaybı. Al işte. Olmadı. Ver pil ver. Aç kamerayı. Her an biri gelebilir. Çık buradan. Bakalım. Anayın amına. Ne yapıyor lan? Bize bak bize. Bizi öldürecek. Bir şey yaptı ama orada. Atla bakalım. Git bakayım. Aç kapıyı. Ananı sikerim orospu çocuğu. O ses neydi? Yavşak.
Piç. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bundan geliyor hep bu sesler. Aç bu kapıyı. Ananı sikim, adama bak, adama bak, geliyor. Daha şarjımız var. Close, dur. Dur bir saniye. Sesi daha fazla açtım. Oy. Aç kapıyı tekrar. Gitti değil mi o? Gitti o, gitti. Korkuyorum amına. Adamın nefeslerine bak. Gir bakayım. Alo. Bu kolun sahibi kim? Alo. Selhadin. Orada mısın? Aç kapıyı bezirgen başı. Korku oyunlarında bu kadar sakin olmam bence gayet anormal bir durum. Zıplayarak geçeceğim. Geç. Lan! Kimsin orospu çocuğu? Gel ananı sikim gel. Aa! Attı beni aşağı. Yat aşağı dedi, yat aşağı. Ya çok piç bir insan bu. Ben bunun anasının amına orta kuzu atarmaz.
And who are you, then?
Ne diyorsunuz anlamıyorum ki piç. Konuş konuş.
I... I see.
Kameramı geri ver lan.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Işığı çek. Çok gözüme geliyor.
Guard your life, son.
Şuradan ayrı bir tane geliyor zaten. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben bunu net döverim abi. Birebir gelsin yumruk yumruğa. Ama ölümsüzlük açmayacak. Zombi gücünü açmayacak. Öyleli. Bak hele bak. Adamın içinden geçmiş. Akıl security control falan bir şeyler diyor. Aç bu, aç burayı, aç. Aç, kaçacağım, aç. Bir şeyler var mı burada? Bak hele bak. Adamların özel teçhizat öldürme odası burası. Aha dur, telsiz var burada. Telsizi alamıyorum. Polisin kafasını kopartmış. Bunlar suçlu. Bunlar suçlu. Var mı burada bir şey? Bilgisayar odası. Özel teçhizat. Adam siken silahları varmış. Ne? Döküman aldık.
Vay orospu çocuğu. Ben oraya gitmem ki. Sikseler beni oraya gönderemezler. Başka yol mu yok abi bana? Başka yol yok sanki. Buradan giderim ben de. Aa, yok ben buradan da gitmiyorum. Buradan da gitmiyorum. Buradan da gitmiyorum. Bana başka yol mu yok? Bana başka yol mu yok? Ama o canavarlar anlık çıkıyor. O orada hep böyle bekliyor. O yüzden aa, bana başka yol var abi. Bu yoldan da gidemezsem artık kendimi çukurdan aşağı atacağım ha. Al işte. Bıcı bıcı yapalım. Dalinna mis gibi kokalım. Bıcı bıcımızı da yaptık. Şöyle buradaki odaları tek tek kontrol edeceğim. Şimdi hızlıca bir bakalım. Dur lan. Aç. Hiçbir şey yok. Aç. Farz et ki ben burayı görmedim. Aç. Farz et ki ben bu kolun burada olduğunu bilmiyorum. Hatta ben bu odaya hiç girmedim. Pil yok pil. Pil ver pil. Pil ver ki kameramın pili çok olsun bol olsun. Burada kim var? Burada galiba anlamıyorum. Ne yapmış olabilirsiniz ki bu kanın buradan böyle sıçraması için? Hayır canım bilgisayar yazık olmuş. Ben ona yanıyorum. Bırak adamı boş ver. Adam zaten buraya gelerek hata etmiş. Ama canım bilgisayarın ne suçu vardı? Gidelim biraz daha. Burası ne? Buradan gidemiyoruz. Anahtar lazım. Camı kır. Açamıyoruz. Bir.
Why should we have to pay for it? Why do we have to die?
Birinin sesi geliyor lan.
Just for being sick. We're still people. We didn't choose this.
Abi çok pis ses geldi bu arada. Bir şey bir şey dedi ama ben pek anlamadım. İngilizce konuşuyor tabii. Nereden anlayacağım? Ya bu telefonları buraya koyanların ben beyin tasını sikeceğim ha orospu çocukları. Bir daha buradan gidelim bakalım. Aç ışığı. Açılmıyor.
Açılmıyor. Nereden gideceğiz? Nasıl geçeceğim abi ben burayı ya? Neyse arkadaşlar, biz buraya geçemeyeceğiz gibime geliyor. Çok yer geçtik zaten. Ee, bence bugünlük bu kadar olsun ya. Hani oyunumuzu biraz oynadık, biraz korktuk, biraz şey, fazla korkmadık aslında ama yine de güzeldi yani ilk bölümü. İkinci bölümü için yorumlarınızı bekliyorum. Ee, o yüzden bugünlük bu kadar diyorum. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.